Aya çıkarmaya. Kurban olsun bu uşakta, kurban olsun Tonyalı'da, bütün Doğancılı'ya da. Ay, hey, hey, benim. Onurum ne oldu sana? Meraklı çalıyorsun. Ne oldu sana Özkan? Meraklı çalıyorsun. Yok mu dinin imanında? Yok mu dinin imanında? Canımı yakıyorsun, canımı yakıyorsun. Kaybana on altılı, bakayım şarjörüne. Kaybana on altılı, bakayım şarjörüne. Sevdam yanıp gidiyor, 13, 14'üne de 13 var. Daha yeni giriyor, 13, 14'üne de. Ah ulan. Elleri göreyim, elleri. Nasıl sardı beline cevşeli kuşada cevşeli. Nasıl sardı beline cevşeli kuşada cevşeli. Hasta kara güzele, Doğancının uşağı. Hasta bu Efe'ye, Şalpazarı uşağı. Şalpazarı asar, kış gelir duman basar. Var iki tane sevdamı, biri birini asar. İkisi bir olursa, ikisi bir olursa da vallahi beni asar, vallahi beni asar. Ulan!
Kocaman alkışlarınız Onur Özkan'a ve Şaban Karagül'e gelsin efendim. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelen ayaklarınız, beni alkışlayan elleriniz ömür boyu dert görmesin. Sağ olun, var olun. Nasılsınız diye soracağım size ama böyle bir bakıyorum size, vallahi billahi var ya, özeniyorum size ya. Böyle güzellik olur mu? Ha bu fistanlar, ha bu güzel takımlar, beyefendilerimiz ne güzel giyinmiş. Ben bunu her zaman söylüyorum kardeşim, bu işi yapan 2-3 tane yer varsa birincisi Şalpazarı. Bitti. O kadar. Harikasınız, harika. Vallahi özeniyorum size. Gerçekten çok güzel bir akşam. Bütün başkanlarımıza. Başkanım gel yanıma doğru. Erol abi seni es geçmiyorum. Seni es geçmiyorum, sen de gel. Hoş geldin. Şu kocaman başkanıma ve ekibine, yönetim ekibine kocaman bir alkış daha alabilir miyim? Şunu da söylüyorum, iddia etmiyorum. Bak direkt söylüyorum. Bu senenin en iyi kadrosu mu? Söyleyin bakalım. O zaman başkanım bir alkış daha hak etti mi? Ha. Başkanım seni çok seviyorum, sağ ol, var ol. Beni gerçekten, şunu ben her zaman söylüyorum. Tonya ile Ağasar kardeştir, birdir. Başkanım beni hiçbir zaman yabancı el gibi görmedi. Allah razı olsun. Beni her etkinliğinde. Ha ben de ona yardımcı oldum. Olmadı mı? Oldum. Doğru söylüyor başkanım. Yani yalan yok. Ha. Ben de ona yardımcı olurum her zaman. O beni el gibi görmedi. Ben de sizi hiçbir zaman el gibi görmüyorum. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Biz kardeşiz. Konu burada kapandı. Ağasarlı ne zaman Tonya'ya gelse tereyağını, sütünü yesin gitsin. Bize ne zaman Ağasar'a gelsek kızlarımız fistanını, sesini alsın, beğensin. Doğru mu? Doğru değil mi? Böyle şeyler bizi ayakta tutuyor. Kurban olayım size. Şimdi son dönemlerde bir söylediğim bir türkü var. Rahmet olsun Hüseyin abi, onun sayesinde başını o yazdı, devamını ben getirdim. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum.
Aynen.
He, beraber söyler miyiz onu? O zaman bir eşlik edin bana da ben anlayayım. Beni seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Beni kardeşiniz gibi görüyor musunuz? Ben onu bir anlayayım. Onur abi zilden gelir misin, zilden? Heh. Bir duyayım sizi, hadi bakalım. Beni koymamışlardı. Beni koymamışlardı.
Onunla benim işimi, iki şeye pişmanım. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Senle olmuyor ama sensiz de dur. Beraber sigaradan vazgeçtim. Kurban olayım size. Sigaradan vazgeçtim. Vur elleri vur. Ah! Ah! Çare olmaz derdime, sigaramın dumanı. Çare olmaz derdime. Yarım çıkıp da gelse, yok ki dini imanı. Sevdam çıkıp da gelse, senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Senle olmuyor ama sensiz hep beraber. Sigaradan vazgeçtim. Harikasınız. Oh! Sigaradan vazgeçtim. Sigarayı bıraktım da sizden vazgeçemiyorum. Sizden vazgeçemiyorum. Kimseye çaktırmadan son defa. Senle olmuyor. Senle olmuyor. Beraber sigaradan vazgeçtim. Şimdi bu ön taraf var ya. Ön taraf yemin ederim enerjime enerji kattı. Horon yarım saatse 40-50 dakikaya çıktı başkanım. Vallahi billahi. Ama bu arka taraf var ya, ulan sade izlemeye mi geldiniz? Duyayım sesinizi de. Ben zaten aranızdan İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses aramıyorum. Neyse o. Ha bu arka tarafı da bir duyayım mı? Arka tarafı. Bak sizi de duyayım haydi. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Senle olmuyor. Ah, hep beraber, hep beraber. Sigaradan Vazgeçtim. Bir daha. Sigaradan vazgeçtim. Sigaradan vazgeçtim. Senden vazgeçemiyorum. Senden vazgeçemiyorum. Evet. Alkış size size maşallah. Heh. Demek ki bu arka tarafa bir davetiye yollamak lazım idi yani başkanım, doğru mu? Kimi insan şimdi gönlü coşar söyler, kimisine de az bir şey dürteceksin onu yani. Dürttük, onlardan da ses geldi. Harikasınız maşallah. Şimdi efendim biliyorsunuz Türkiye demokratik bir ülke. Horon mu diyelim?
Slow, slow, bir slow daha.
Ya Efe kardeşim biz seni kolayına bulamıyoruz. Devam mı diyelim? Ha, madem öyle olur abi. Bizim yatsı yazanlar daha var o zaman. Öyle gözüküyor. Tamam. Sen bana bir karar ver o zaman. <laughs> Sen bana bir karar ver, biz devam edelim. Bunu da biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Hiç yakışmadı ona eller onu bilezuği, evlendi uşağı var, gitmedi güzelliği. Hiç yakışmadı ona eller onu bilezuği, evlendi uşağı var, gitmedi güzelliği. Yüreğimde sızı var, bu kalbin sızı var. Her ne tarafa baksam Allahsızın izi var. Yüreğimde sızı var, bu kalbin sızı var. Her ne tarafa baksam Allahsızın izi var. Yüreğimde sızı var, bu kalbin sızı var. Ne tarafıma dönsem Allahsızın. Haydi Onur Aslan! Onur abi gel. Yanıma. Bu söz bana ait bak, çok dokunaklı. Dinleyenler iyi dinlesin. Hani çok seveydin, olacaktın Da şimdi beni dinlerken kim yatayı koynunda? Hani çok seveydin, olacaktın yanımda. Şimdi beni dinlerken kim yatayı koynunda? Yüreğimde sızı var, şuramın sızı var. Her ne tarafa baksam Allah sızın izi var. Yüreğimde sızı var, bu kalbimin sızı var. Her ne tarafa baksam Allah sızın izi var. Yüreğime sızı var, bu kalbimin sızı var. Her ne tarafa baksam Allah son defa. Yüreğimde sızı var, bu kalbimin sızı var. Her ne tarafa baksam kitapsızın izi var. Ele gele geledim güzel yollarını, ele gele geledim sevdamın yollarını. Anlatayım dinleyin yarimin huylarını, anlatayım dinleyin yarimin huylarını. Sevdim bir köylü kızı, halen daha pişmanım. İşte ben ha bu yüzden güzellere düşmanım. Esmerlere lafım yok, sarışına düşmanım. Esmerlere lafım yok. Eller göreyim eller. Görürsün bir güzel kızı, dersin yesem ağzını. Görürsün bir güzel kız, dersin yesem ağzını. Düşersin tuzağına, çekemezsin nazını. Düşersin tuzağına, çekemezsin nazını. Sevdim bir köylü kızı, halen daha pişmanım. İşte ben ha bu yüzden güzellere düşmanım. Esmerlere lafım yok, sarışına düşmanım. Yok esmerlere lafım, sarışına düşmanım. Gel yamadan yamadan yamaç yağmur olmadan. Gel yamadan yamadan yamaç yağmur olmadan. Keşke kuş oldu uçtu, biz farkına Varmadan. Gençlik kuş oldu uçtu, biz farkına varmadan. Bir tosun aldım beşe, yürümüyor enişe. Geçti yıllar aradan, yok bizde eski neşe. Bir tosun aldım beşe de yürümüyor enişe. Geçti yıllar aradan, yok bizde eski neşe. Ah ulan! Çelirmaktan, ırmaktan, karanlık kapatmadan, çelirmaktan, ırmaktan, karanlık kapatmadan seni alır kaçarım. Baban farka varmadan seni alır kaçarım. Baban farka varmadan bir tosun aldım beşe, yürümüyor enişe. Geçti yıllar aradan, yok bizde eski neşe. Bir tosun aldım beşe, yürümüyor enişe. Geçti yıllar aradan da yok bizde eski neşe. Bir pantolon aldım beşe, yırtıldı dizleri. Sana hatıra kalsın kız, dişlerimin izleri de, dişlerimin izleri, dişlerimin izleri. Değirmen deresi yanında güleci, bu Tonyalı uşan çok yandı yüreği. Bu Tonyalı uşan çok yandı yüreği. Bizim köy sularını içeriden kana kana. Kurban olsun bu Efe'de, kurban olsun bu Efe'de, doğacının halkına, aslanın halkına. Anam bana, vay bana, kül oldum yana yana.
Sizin için doğurmuş oy, beni doğuran ana, beni doğuran. Vurun elleri vurur, ağız açık yeri durur. Hani neredesin sevdamda? Görsün seni gözlerim, görsün seni gözlerim. Ne desem bilmem, elim alırım elim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şimdi horan tepelim, şimdi horan tepelim. Oh. Horan edelim mi? E bir